Hocam, sizce öğrenciler neden İYTE Endüstriyel Tasarım bölümüne gelmeli?
İYTE Endüstriyel Tasarım Bölümü kuramsal ve uygulamalı derslerin etkileşiminde esnek, yaratıcı, problem çözme ve araştırma odaklı bir tasarım eğitimi vermektedir. Öğrencilerimizi uluslararası düzeyde son derece nitelikli ve alanında uzman öğretim elemanları ile dünyanın her yerinde saygı ve kabul gören niteliklerle donatmak hedeflenmektedir. Öğrencilerimiz eğitim sürecinde üniversite sanayi işbirlikleri ve uluslararası programlar kapsamında desteklenmekte, ulusal ve uluslararası işbirliklerine her geçen gün yenileri eklenmektedir. Fakültemizde ahşap, metal, seramik ve modelleme atölyeleri ile uluslararası akreditasyonu olan FabLab fabrikasyon atölyesi bulunmakta. Bu atölyeler öğrencilere ilk yıldan itibaren tasarım projelerini ve modelleme süreçlerini desteklemek üzere olanak ve ortam sağlamaktadır. Bence İ T'ye gelmelisin.